Bir makine içine yazılan sayıyı her işlemde sayının yazılışındaki harf sayısı olarak çıkarmaktadır. Yani örneğin 76 sayısı yazılışı burada 76, 10 harfli olduğu için 76'yı 10 olarak dışarı çıkarmaktadır. 10 sayısı da 2 harfli olduğu için bunu 2 olarak dışarı çıkarmaktadır. Bu şekilde devam etmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 18 işlem sonucunda 3 olarak çıkar diye bize sormuş. Tek tek bakmamız lazım A şıkkından başlayarak. 12 sayısı birinci işlemde şöyle görelim 12. 5 harfli olduğu için 5 diye çıkar. İkinci işlemde 5 sayısı 3 harfli olduğu için 3 olarak çıkmaktadır. Üçüncü işlem sonucunda 3 sayısı 2 olarak çıkmaktadır. 2 harfli olduğu için. Dördüncü işlem sonucunda bu 2 3 harfli olduğu için 3 çıkmaktadır. Daha sonra 5. işlemde 3'ü az önce göstermiştik. 2 olarak çıkıyordu. Bu şekilde 3, 2, 3, 2 şeklinde devam edecek. Tek sayılı işlemlerde 2, çift sayılarda 3 olarak çıkıyor. Dolayısıyla çift sayılarda yani 18'de 3 olarak çıkacaktır. A şıkkında doğru cevabımız vardır. B şıkkına da bakalım. Doğru cevabı bulduk ama bir iki şıkka daha bakalım. B şıkkında 55 sayısını kontrol edelim. 55 sayısı 4, 7 harfli bir sayı olduğu için 7 olarak çıkacaktır birinci işlemde. 7 sayısı 4 harfli olduğu için 4 olarak çıkacak. Daha sonra 4 sayısı yine 4 harfli olduğu için 4. 4 sayısı 4 harfli olduğu için 4. Bunun devamında tekrardan 4 olarak çıkacaktır. Hep aynı şekilde devam ediyor. Bir tane daha gösterelim. Bir de E şıkkını gösterelim. Doğru cevabı bulduk zaten. 96'ya baktığımızda birinci işlemde bu 96 şeklinde 3, 6, 10 harfli. 10 olarak çıktı. İkinci işlemde 10 sayısı 2 harfli olduğu için 2 olarak çıktı. Üçüncü işlemde 2 sayısı 3 olarak çıktı. Dördüncü işlemde 3 sayısı 2 harfli yazıldığı için 2 olarak çıktı. Bir de işlem daha yapalım. Beşinci işlemde 2 sayısı 3 olarak çıktı. Gözüktüğü gibi 2, 3, 2, 3 şeklinde devam ediyor. Çift sayılarda 2, tek sayılardan sonra 3 geliyor. Çift sayılardan sonra 2, tek sayılardan sonra 3 geliyor. 18. işlem çift sayı olduğu için burada 2 gelecek. 3 gelmiyor. A şıkkında zaten doğru cevabı bulmuştuk.